Zaman ve Nasıl Çalışır? Bölüm iki Zaman Çizelgeleri. Merhaba, bana tekrar katıldığınız için teşekkür ederim. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben Mari Swaruu'yum. Bu videoda zaman çizelgelerinin sadece ilk kısmını ele alacağım çünkü çok karmaşık ve uzun bir konu, ama bu aynı zamanda zaman konusunun ikinci kısmı ve nasıl çalıştığı da düşünülebilir. Kanalıma başladığımdan beri konularımı basitten karmaşığa doğru belli bir geçişle veriyorum. Hatta ilk başta çoğunuzun benden öncekilerden bildiği bilinen kavramları veriyordum. Ama onlar hakkında kişisel bakış açımı ifade etmem gerekiyordu. Bu YouTube kanalını açtığımdan beri verdiğim tüm kavramları incelemek, son zamanlarda yayınladığım bu daha karmaşık veya karmaşık konuları anlamak için çok faydalı olacaktır. Ancak son birkaçını izlemek yeterli olabilir. Son birkaç konumu, zaman nedir, akıl nedir, ruh nedir, gelişmiş ruhlar ve kovan akılları, videolarımı izleyerek gerekli temeller olacak şekilde bir sırayla yayınlıyorum. Bunu ve takip edecek olanlardan bazılarını anlamak için. Son videomda her şeyin neden zihinden ve bir eylem veya alt müretken bilinç olarak tezahür ettiğini ve bunların oluşturduğu fikirleri, dolayısıyla zaman ve zaman çizelgelerinin farklı olmadığını açıkladım. Bundan sonra söyleyeceklerime karşılaştırmalı bir temel olarak, dünyada zaman tamamen doğrusal bir şekilde, geçmişten günümüze, geleceğe doğru esnek olmayan ve değişmez bir biçimde hareket eden bir olaylar dizisi olarak görülüyor. Zaman ölçümü saniye, dakika, saat ve b, zaman satırında veya dizisinde hangi noktada olursa olsun aynı süre değerine hizmet edebilir. Ve dünyadaki bilim için bu ölçüm birimleri o kadar sabit ve esnek değil ki, matematik denklemleri için bile sabit olarak kabul ediliyorlar. Her ne kadar bilim insanları ayrıca bir nesnenin yakınında gözlemlendiğinde zamanın değerlerini değiştirdiğini kanıtlayan çeşitli denklemler de bulmuş olsalar da büyük kütleli veya ölçüm noktalarından biri hızlı olduğunda. Bu sonuncusu, insan yapımı uzay aracına süper yüksek hassasiyetli atom saatleri yerleştirilerek ve bunların okumaları, görev kontrolünde dünyaya yerleştirilen aynı saatin klonlarıyla karşılaştırılarak dünyada ampirik olarak kanıtlandı.
İnsan bilim adamlarının, dünya üzerindeki kontrol matriklerini beslemek için kullanılan yalanları sürdürmek dışında, evrenin nasıl çalıştığını açıklamaya yönelik denklemleri için hala zamanı bir sabit olarak kullanmakta ısrar etmelerinin mantıklı bir nedeni yok. Zamanın sabit olamayacağını, yalnızca değişken olabileceğini kendileri kanıtladıkları için kendileriyle çelişiyorlar. Örneğin, evrenin büyük patlamadan bu yana kaç yaşında olduğu gibi, geçmişe ait tarihlerin hesaplanmasında ısrar ediyorlar. Onlar bile bunun gerçek bir olay olmadığını, yalnızca gizli toplum sembolizmi olduğunu biliyorlar. Diğer bilim insanları da, bunun imkansız olduğu durumlara bir örnek olarak, iki yüz kırk sekiz milyon yıl öncesinden altmış beş milyona kadar olan Mezozoik çağ ve altmış beş milyon yıl öncesinden bugüne Senozoik çağ gibi, dünya üzerinde uzak geçmişte meydana gelen olaylara tarih koymakta ısrar ediyorlar. O zamanki herhangi bir tarihi, zaman dilimini veya bir günün süresini tanımlamak için. Zaman, onun doğrudan bir alt ürünü olduğu için kesinlikle gözlemciye ve onun bilinç durumuna bağlıdır. Bu nedenle, bu hesaplamalar için hangi gözlemciyi temel aldıklarını ve onun ruh halini hesaplamanın bir yolu yoktur. Tek varsayım, bu zaman çerçevesi hesaplamaları için temel gözlemcinin o zamanlar var olan kolektif bilinç dışı olacağıdır. Ancak bu yalnızca bir varsayımdır çünkü bilim adamlarının böyle bir şeyin varlığını kolektif bilinç dışı olarak değerlendirdiğinden bile ciddi şekilde şüpheliyim. Tüm bunları bundan sonra gelecek olanın temeli olarak alarak, geometrik şekilleri kullanarak zamanı tanımlamaya ya da zamana bir biçim vermeye kalkışan insan algısı ve onun bilimi, yukarıda da söylediğim gibi zamanı tek yönde hareket eden bir çizgi olarak tanımlar. Ancak yıldızlar arası yeteneğe ulaşmış gelişmiş medeniyetler için zaman, her yöne genişleyen bir küre olarak temsil edilecektir. Aynı zamanda, her yöne genişleyen ve hareket eden, sürekli büyüyen hareketli sivri uçlarla bir tür küre oluşturan bir insan C'si gibi sayısız çizgi olarak da temsil edilebilir. İnsan bilimi için zaman, listede de belirtildiği gibi dördüncü boyut olarak kabul edilir. Uzunluk, genişlik, yükseklik ve zaman. Ancak insan bilimi açısından bakıldığında zaman tek boyutlu bir şeydir. İleri yıldızlar arası uygarlıkların bilim anlayışına göre ise üç boyutlu bir nesnedir. İnsan bilimi bakış açısı ve anlayışı açısından maddi dünya veya canlılar dünyası, uzayda ve zamanda bir olmak üzere toplam dört boyuta sahiptir. İnsan dışı gelişmiş bilim bakış açısı ve anlayışı açısından bakıldığında uzayda üç boyut ve zamanda üç boyut olmak üzere toplam altı boyut vardır.
Burada ilginç bir ipucu var. Dördün asal bir sayı bile olmadığını ve gerçekliği açıklamaya çalışan tüm insan dışı denklemlerde eterik tarafı temsil eden ilkel üç, altı, dokuz, on iki dizisinin dışında olduğuna dikkat edin. Sıfır noktası enerjisi. İnsanların gözlemlediği dört boyutlu uzay zaman eksiktir çünkü insan biliminin her zaman yaptığı gibi gerçekliğin eterik bileşeni gözden kaçırılmaktadır. Bir yan not olarak, dünyada gözlemlenen üç, altı ve dokuz dizisi de eksiktir çünkü mantıksal olarak on iki sayısını içeren on iki tabanlı modeli kullanan yıldızlar arası uygarlıklar tarafından hatalı olarak kabul edilen on tabanlı bir matematiksel modelden görülmektedir. Bu nedenle sıfır noktası enerjisi için çalışma denklemleri elde etmeye yönelik tüm girişimler sonuçsuzdur çünkü eterik taraf ile maddi taraf arasında ağır bir enerji dengesizliği vardır. Bu nedenle, enerji akışı kusurludur ve eterik taraftan maddi dünyaya doğru hareket etmeme veya kutuplaşmama eğilimi gösterir, bu da onu işe yaramaz hale getirir. Zamanın aşamalı olarak hareket ettiği algısının olması için, bir şeyle karşıtlaştırılması gerekir, tıpkı hızın ancak statik bir nesneyle karşılaştırıldığında değerlendirilebilmesi gibi. Dünyada insanın zaman algısının temeli, saat, dakika ve saniye kavramlarının türediği gezegenin gündüz ve gece döngüleridir. Ve bunlar, saatlerin ve kol saatlerinin kullanımı ile birlikte, tıpkı bir metronomun müzisyenleri koordine etmesi gibi, dünyanın matrikinin kendisi için bir koordinasyon mekanizması olarak kullanılıyor. Dünyada zaman, matrikin ilksel kontrol mekanizmalarından biri olarak kullanılır, kolektif bilinç dışındaki herkesin algısını koordine ederek onları zamanı aşağı yukarı eşit bir şekilde algılamaya zorlar, böylece zamanın hareket ettiği yanılsamasını yaratır. Yalnızca tek yön. Bununla birlikte insanların kolektif tezahür güçleri mükemmel bir şekilde organize edilmiş ve dolayısıyla etkilidir. Derin uzay gibi karşıtlık yaratacak hiçbir şeyin olmadığı bir durumda ya da düşünme sürecinin bir alt ürünü olarak zamanı üreten zihin, hiçbir kolektif bilinç dışından etkilenmeyen bir durumdayken sahip olduğu tek şey, bunun zıttı, kendi düşüncelerinin akışının süresine ilişkin kendi algısıdır. Zaman çizelgeleri, gelecekteki olayların şimdiki ve geçmişteki olayların ve bunların durumlarının sonucu olduğu, birbirinden önce gelen olaylar dizisi olarak tanımlanır. Bu, daha önceki durumlara dayalı olarak yalnızca sınırlı sayıda olasılık olabileceğinden, bir zaman çizelgesindeki henüz gerçekleşmemiş olayları az çok öngörülebilir hale getirir.
Dünyadaki zaman çizgileri kavramı, bireyin dışındaki bir şeyin bunları deterministik bir şekilde deneyimlemesi kavramıdır. Aslında zaman çizelgesini kendi algısıyla tezahür ettiren kişidir. Bu nedenle zaman çizelgeleri için sonsuz sayıda olasılık vardır ve bir bireyi veya bir grup bireyi zaman çizelgelerini daha uygun veya arzu edilen bir zaman çizelgesine geçirmekten alıkoyan tek şey, kendilerinin sahip olduğunu düşündükleri kendi sınırlamalarıdır. Olası sonuçların aralığını sınırlayan şey onların zihnidir, başka bir şey değil. Zaman çizelgeleri, mevcut ve geçmiş olaylara ve durumlara dayalı bir dizi olası sonuç üzerine hipotez kurabilen duyarlı yaratıkların zihnindeki bir kavramdır. Zaman çizgileri, onları deneyimleyen bireylerin dışında var olan bir şey değildir. Zihinsel ve fiziksel durumlar da dahil olmak üzere var olan her şey, olaylar da dahil, daha önceki videolarda da anlattığım gibi potansiyel enerji alanındaki enerji kalıplarıdır. Bir bireyin veya bir grup bireyin, bunu deneyimleyenler tarafından daha çok arzu edilen bir olaylar dizisine sahip bir zaman çizelgesine geçmek için yapması gereken tek şey, yaratıcı enerji frekansı olan tutumda ve düşünce algısında bir değişikliktir. Ve bunu yaparken, titreşimleri çakıştıkça, arzu edilen olayların frekans uyumuna dönüşecekler. Aynı şekilde tutum ve titreşimde bir değişiklik de zihinsel olarak da yapılabilir ve her şeyin, eterler olan bir alanda sayısal olarak desenler olarak temsil edilen enerji olduğu dikkate alınır. Daha önce de açıklandığı gibi, bir yıldız gemisi, motorlarıyla istenen titreşimi taklit edebilir ve eğer hesaplamalar doğruysa, içindekileri gelecekte arzu edilen durum veya sonuca uygun hale getirebilir. Bu, gelecekteki başka bir videoda ayrıntılı olarak açıklanacaktır. Bugünlük bu kadar olacak. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok takdir ediyorum. Kendine iyi bak ve bir dahaki sefere görüşürüz. Çok sevgilerle. Mari Swaruu.